Arkadaşlar selamünaleyküm. Rusya'nın Esad rejimi yıkıldıktan sonra Suriye'de neler planladığını öğrenmek istersiniz değil mi? İşte bu konuya dair Rusya'dan bir açıklama var. Hep beraber ona bir bakalım ne demişler. Sonrasında sizlerin bu konuya dair yorumu nedir çok merak ediyorum. Ancak öncelikle tekraren hatırlatmakta fayda var. Neredeyse her iki videomdan birinde bunu size hatırlattım ve yine hatırlatmak istiyorum. ABD, İngiltere ve Avrupa ülkeleri ayrıca İsrail ne kadar işgalci ve emperyalist bir ülke ise Rusya da fırsatını bulduğunda belki de onlardan çok daha fazla bu iştaha sahip bir ülkedir. Bu konuda artık kesinlikle net olmalıyız Türk milleti olarak. Şimdi bakın, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Orta Doğu ve Afrika Özel Temsilcisi ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov nasıl bir açıklama yaptı Suriye konusunda? Diyor ki Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinden sonra kurulan geçici yönetimle temas kurduk. Başkent Şam'da çalışan siyasi komiteyle bir otelde temas kuruldu. Onlar diplomatik misyon temsilcileriyle görüşüyor. Büyükelçilerimizin temsilcileri de onlarla görüşüyor. Bu görüşmelerin öncelikli olarak Rusya'nın diplomatik misyonlarının ve Suriye'deki Rus vatandaşlarının güvenliğinin sağlanması konularına odaklandığını ifade eden Bogdanov, temasların olumlu bir şekilde ilerlediğini ve verilen sözlerin yerine getirileceğine dair umutlu olduklarını söyledi. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, Rusya bir beklenti içerisinde, bakalım neymiş sancıları bunların. Suriye'deki Rus askeri üslerinin durumuna da değinen Bogdanov, üsler Suriye topraklarında kalıyor. Şimdilik bu konuda başka bir karar alınmadı. Bu üsler Suriye yönetiminin isteği üzerine orada konuşlandırıldı. Hedefimiz teröristlerle DAEŞ ile mücadeleydi. Herkes terörle ve DAEŞ'in kalıntılarıyla mücadelenin bitmediği konusunda hemfikir. Bu ortak çabaların pekiştirilmesi gerekiyor şeklinde açıklamada bulundu. Şimdi bu adam üslerimize dokunmayın, biz daha DAEŞ'le mücadele edeceğiz diyor, bakın utanmadan. Destekledikleri Esad kaçarken, sahayı terör örgütüne bırakırken ve ÖSO bu alanlara girince teröristlere DAEŞ kıyafeti giydirenler söylüyor bunu sevgili dostlar. Nasıl bir cenderenin içinde olduğumuzu iyi anlayın. Bakın ne diyor daha? Rusya'nın Lazkiye ilindeki Hmeymim hava üssünün terörle mücadelede önemli bir rol oynadığını belirterek bu üssün stratejik önemine vurgu yaptı. Ayrıca Rus askeri üslerinin Suriye'de kalacağını umduğunu, çünkü bu ülkedeki varlıklarının uluslararası terörizmle mücadelede önemli bir rol oynadığını da belirtti.
Görüyorsunuz değil mi? Terörizmle mücadele ediyorlarmış. Uyuşturucu ve silah ticareti baronu olanlara, teröristlere kol kanat gerenlere, insanları zindanlarda çürütenlere, Esad ailesine kapılarını açıp himaye edecek yıllarca bu zulme sessiz kalacaksın. Bir de sığınma hakkı vereceksin. Sonra çıkıp utanmadan terörle mücadele edeceğiz diyerek askeri üslerimiz Suriye'de kalsın diyeceksin. Sevgili dostlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yorumlara yazın. Ben devletimizin yerinde olsam bunlara bir ay süre veririm üsleri boşaltmaları için. İsrail'in hemen yanı başına askeri hem deniz hem de hava üssünü diker, Akdeniz'de kral kimmiş alayına gösterirdim. Ve nitekim öyle olacaktır diye düşünüyorum. İsrail'de yayın yapan Kudüs Postası isimli gazete bugün çok ilginç bir makale yayınladı bakın. Türkiye'ye dair çarpıcı bilgiler var Suriye konusunda. Şimdi bu bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlığı şöyle atmışlar. Rusya'yı geride bırakan ve İran'ı alt eden Türkiye, Suriye'de yeniden keşfedildi başlığı atılmış. Makalenin detayları ise gerçekten ilginç. Diyor ki, İsrail'in Suriye'deki kazanımları günün sonunda taktiksel kalacak. Ancak Türkiye'nin kazanımları tarihsel olacak. İran ve Rusya Suriye'ye yaptıkları yatırımda kaybettiler. Şii azınlığı Suriye'nin geneline dayattılar. 10 yıllar boyunca süren bu oluşum sadece 3 gün içerisinde çöktü. Ancak ordunun omuzladığı böylesine devasa bir ekonomi ancak bu kadar dayanabilirdi zaten. Esad'ın ve rejimi Baas Partisi'nin dönemi geldi geçti. Ancak Rusya ve İran için aynı şey söylenemez. Rusya'nın Suriye'ye yatırımı 1950'lerde Suriye'ye Çekoslovakya'dan silah yardımı aldığı günlere dayanıyor. Suriyeliler Rusya sayesinde bir zamanlar Müslüman dünyasını yöneten Emevi İmparatorluğu'nun hayalini yeniden kuruyordu. Bu birliktelik Esad'ın Rusya çarlığını korumak için Tartus limanını vermesine, Rusya'nın ise Esad'ın aşiret tiranlığını silahlandırması ve korumasıyla günümüze kadar geldi. Her ikisi de halklarını az önemseyen liderler ve son 13 yılda halkların Esad'a isyanını bastırmak için acımasızlığı seçtiler ve Esad Rus pilotları sayesinde bugünlere kadar iktidarını korudu. Bu sayede Rusya Suriye'de Hmeymim hava üssüne de sahip olmuş oldu. Şimdi bu ortaklık ve yapı yıkıldı. 1962 Küba krizinden bu yana Rusya için bu kadar aşağılayıcı bir askeri olay gerçekleşmemişti. Bu Rusya'nın emperyal planlarına bir darbe olmuştur. Ancak Rusya'nın bu kaybı İran'ın kaybettiklerinin yanında küçücük kalıyor. Rusya deniz aşırı bir üssünü kaybetti. Oysaki İran Orta Doğu'daki emperyalist projesinin temel taşını da kaybetti. Tahran'ı Bağdat üzerinden Beyrut'a, dolayısıyla Akdeniz'e bağlayan emperyalist kuşağını kaybetti İran. Kısaca Suriye dramının kaybedenleri ortada. İran ve Rusya'dır. Kazananı ise kuşkusuz Türkiye'dir.
Birçok uluslararası medya İsrail'in son günlerdeki Suriye'deki kazanımlarını konuşuyor. Haklılar ama bu sadece bir noktaya kadar. İsrail'in iki kazancı var. Birincisi, yarım yüzyıldan fazladır etrafında toplanan İran ekseni paramparça oldu. İkincisi, İsrail kargaşayı Suriye'nin askeri gemilerini, tanklarını, uçaklarını ve ağır silahlarını vurarak kullandı. İsrail'in yanındaki en büyük ordu böylelikle ortadan kaldırılmış oldu diyor. Toparlanmaları onlarca yıl alacak. O da kendilerine emperyalist bir sponsor bulabilirlerse. Yine de İsrail'in Suriye kazanımları kısıtlıdır. Çünkü İran hala ayakta ve yeni Suriye yönetimi muhtemelen onlar da İsrail karşıtı olacaklar. İşte bu yüzden İsrail'in kazanımları taktiksel ama Türkiye'nin kazanımları tarihsel olacaktır. Muhaliflerin bu kadar etkili ve hızlı ilerleyişini kesinlikle birileri tasarladı. Bölgede hareket edenler stratejik olarak plansız, askeri olarak beceriksiz hareket eden muhalifler değildi. Birçok istihbarat örgütünün dediği gibi Türkler tam olarak böyledir. 2018 yılında Rusya ve İran'la anlaşıp Suriye'nin kuzeyinde muhaliflere bir sığınak sağladılar ve onları eğittiler. Esad, Rusya ve İran'ın en zayıf anında ise harekete geçtiler. Deyim yerinde ise Türkler Putin'i ve Ayetullah'ı alt etti ve toparlanamayacakları bir darbe indirdi. Öyle ya da böyle Suriye şimdi Türkiye'nin hakimiyeti altında bir ülke olmaya hazırlanıyor. Tüm emirleri Ankara'dan alacaklar ve Orta Doğu'da Arap dünyasına otoriter bir Türkiye köprüsü olacaklar. Bu yüzden Türkiye Suriye devriminden jeopolitik olarak yeniden keşfedilmiş olarak çıkıyor. Osmanlı sonrası yüzünü Avrupa'ya ve Batı'ya dönen bugünün Türkiye'si yüzünü tekrar imparatorluğa, İslam'a ve Arap Orta Doğu'suna dönüyor. Batı dünyası bir zamanlar Türkler hayal kuruyor, halüsinasyon görüyor ve nostalji yaşıyorlar diyerek Türklerle alay ediyorlardı. Şimdi anlayacaklar, Osmanlı'nın geri dönüşü hala devam ediyor diyerek bitiyor makale. Bu yazının haklı yanları da var, yanlış yanları da var sevgili dostlar. Örneğin İsrail'in yanında olan büyük bir ordudan kurtuldukları tezi kesinlikle yanlış. Türkiye'nin Suriye'de hakimiyeti ele alacağı tezi ise doğru. Bölgede İsrail'e komşu bir ordu yok edildi tezini savunmuyorum. Çünkü Mısır gerçeği var bana göre, Türkiye buraya da kesinlikle el atacaktır. Libya, Sudan, Somali, Etiyopya hattı bittikten sonra Türkiye Mısır'ı da yanına alacak ve İsrail'e Afrika'dan da sınır komşusu olacaktır kesinlikle.
Söylemekten çekinmeyeceğim bir gerçek var. Bakın, Türkiye'nin özellikle 2017'den sonra bölge ataklarında finansörü Katar oldu. Şimdi daha büyük coğrafya etkisi sadece Katar'ın finansal desteğiyle olacak iş değildir. İki gündür Batı'dan nasıl anlaşma için Türkiye'ye liderler geliyorsa Orta Doğu'dan da gelmeye başlayacaklardır. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Sudan liderine Birleşik Arap Emirlikleri ile aranızda olan sorunu da bitirebilirim isterseniz dedi. Zayed ailesi İngiltere'den emir alan bir aile. Bu aile nasıl yola getirilir sorusunun cevabı çok önemli. Türkiye artık Orta Doğu'da koltuğunuzda kalmak istiyorsanız benim dediğime geleceksiniz direktiflerini bölgeye verebilecek evreye geliyor. Bu cesareti de buradan geliyor işte. Yani Erdoğan sorunu çözerim diyorsa kesinlikle bundan sonra çözecektir. İsraillerin Türkler Osmanlı'yı geri getiriyor uyarısı boş laf değil ama eksiktir. Çünkü bizim ahdi millimiz var ve bugünün Türkiye'sini Osmanlı'nın 10 katı güce erişmek için gece gündüz çalışıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki dışarısı iyi hoş da içeride bu stokçulara, fiyat istismarcılarına kim dur diyecek diyorsunuz değil mi? Sevgili dostlar, o insanlar için çok acı çekecekleri günler kesinlikle yaklaşıyor ve selam. Vatandaşının güvenliği için askerini savaş sahasına gönderen bu devlet içerideki bazı çakallara vatandaşını ilelebet yem etmeyecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.